Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. E-Futbol'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen başlayalım ve ligime geçelim. Ligimde kaldığımız yerden devam edelim. En son sanırım Galatasaray'la maçımız vardı. Aynen öyle. Hemen maça gidelim ve Samsunspor ve Galatasaray Spor maçı başlasın. Hadi aslan parçaları. Ya ben yine niye istediğim kadroyla oynayamıyorum? Allah Allah. Ne güzel kendime kadro dizmişim. Ona buraya ekle iş yapamıyorum ya. Neden böyle oluyor ben anlamadım. Her neyse geçelim bakalım. Bu kadroyla da Galatasaray'ı yeneriz. Evet. Samsunspor Galatasaray maçı başlıyor. Galatasaray başlıyor. Hemen Messi atıldı. Bardakçı. Güzel, güzel paslaşmalar. Yılmaz'dan kaptık topu. Ronaldo. Hop, kim var orada? Kimse yok. Maalesef Ronaldo kaptırdı topu. Lemar. Messi. Hadi Ronaldo. Biriniz kapın şu topu. Galatasaray güzel paslaşıyor. Bakalım ilk golü atan hangi takım olacak? Ronaldo. Ah be, kaptırdık topu, geri dönmeye çalışıyordum maalesef. Kaptılar topu. Çok güzel e, paslaşıyorlar. Neymar. Messi. Kim var ileride? İleri var, ileri. Ah be, doğru düzgün paslaşamadık maalesef. Böyle kaptık topu verdik. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Yapma be kardeşim. Defans harbiden sağlam. Kurşun bile geçirmiyorlar. Abi şimdi şuta vuracağım maalesef. Derken dağlara taşlara yolladı Ronaldo. Neymar. Hadi alırsın maalesef. Çalımlayamadı. Hadi Ronaldo kaptı. Kim bu? Neymar. Ah be, maalesef. Şutu başarısız oldu. Ben kaydı açtım mı? Tamam, kaydı açmışım. Köşe vuruşunu kullanacak şimdi Messi. Zınk. Burayı Messi. Maalesef.
Şöyle atak tekrar başladı. Zınk. Ah be. Muslera kalesinde devleşiyor. Ama Muslera bu golü yiyecek şimdi. Hop. Ah be hop. Vay. Hele şükür. Muslera'ya attık golü. Güzel, Ronaldo atmış. Sü de yaptı. Güzel, hemen şöyle devam edelim. Samsunspor bir, Galatasaray sıfır. Ronaldo şöyle atağa çıktı maalesef. Ayhan, Ayhan'dan kaptık topu. Ayhan'dan Neymar'a, Neymar. Neymar güzel ilerliyor. Neymar açıldı. Neymar şutu mu, şut mu deneyecek? Ah be, kaleci, kaleci Muslera'da kalıyor top. Maalesef şutu başarısız oldu. Kaptık topu. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo vurdu şutu. Güzel, güzel şut vurdu. Ve sol köşeyi buldu topu. Bir suyu daha geliyor. Güzel. Hemen devam edelim bakalım. Samsunspor iki, Galatasaray sıfır. İlk yarı böyle devam ediyor. Hadi Messi, Messi diyor ben de atacağım. Maalesef Messi kapamadı derken orada bir kaza, sakatlık yaşandı. Hadi Ronaldo çık, çık öne çık. Aha. Hadi. Penaltı penaltı bir şey var mı? Yok herhalde. Hadi Muslera. Şöyle Muslera başlattı. Zınk.
Two added minutes has been indicated.
kırk beş dakikanın bitmesine son iki dakika kaldı. Derken maalesef top çıktı. Hadi Messi. Derken ilk yarı bitiyor. Samsunspor iki, Galatasaray sıfır. İlk yarı böyle bitti. Bakalım ikinci yarıda kaç gol bizi bekliyor. Evet, düdüklü beraber Ronaldo başladı. Verdik içeri doğru. Hop, maalesef kaptırdık topu. Hadi yavrum. Kim var içeride? Neymar. Neymar. Messi çok arkada duruyorsun. Aa, tamam, Messi kapmış zaten topu. Şuradan zınk. Ronaldo.
Maalesef kaptırdık topu Ronaldo. Bu sıraya oynadılar. Muslera vurdu ileri doğru. Zınk. Demir Bey, Demir Bey'den Yılmaz'a. Yılmaz güzel oyun ilerliyor. Icardi'ye verdi. Icardi. Tamam, Icardi'den kaptım topu derken Galatasaray ilk golünü buluyor. Ve durum iki bire çıkmış oluyor. Devam edelim hızlı bir şekilde. Düdükle beraber başladı Ronaldo. Maalesef yapmadı abicim.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Kimde kaldı? Messi'de kaldı. Ankara Messi. Berallah hop. Güzel. Samsunspor üçe yükseliyor. Güzel. Messi'nin ayakkabısını siliyor Barella. Güzel. üç bir devam ediyor. Ronaldo maalesef alamadı topu. Hop. İki kişi birden çalımlamaya çalışıyor. Şöyle ileri doğru oynadık. Ronaldo hop. Lemar. Lemar'a bir faul yapılıyor. Ver arabasını içeri doğru. Zınk. Cristiano Ronaldo. Güzel. dört bir oluyor ve Cristiano Ronaldo üçüncü golünü atmış oluyor. Bir de üstünü yaptı. Güzel bir şekilde ara sahnelere geçelim. Dakika yetmiş. Bakalım gol gelir mi? Bence gelir. Hop, pası maalesef kötü. Kaleciye verdi. Kaleci ileri oynadı. Zınk. Lemar maalesef. Tamam, güzel Lemar kaptı. Arapasını içeri doğru verdi. Messi'ye. Messi. Bu ne Messi? Ronaldo geldi mi? Ronaldo dedi. Şöyle bir şut deneyeyim bakalım. Barella. Ah be kardeşim. Çok güzel gol fırsatı kaçtı. Vur Barella. Ah be. Barella. İkinci golünü deniyor ama maalesef Muslera kalesinde hatta bir dev.
Ankara Messi şöyle içeri, ah be kötü oldu. Değiştiremiyoruz pozisyonu maalesef. Olmadı. Kimde kaldı top? Galatasaray'a kaldı top. Şimdi Samsunspor'a geri geçti. İçeri doğru vurdu bakalım. Derken top çıktı. Taç.
Substitution for Galatasaray, number ten, Dries Mertens. Number fifty-three, coming on the field, number twenty-seven, Sergio Oliveira.
Galatasaray oyuncu değişikliği yapıyor. Yapsın bakalım. Kaç tane oyuncu değişikliği yapıyor kardeşim?
Number fourteen, Zaha.
Biz de bir denesek mi ki? O şu an yeni aldığım oyuncular gözüküyor mudur ki? Zınk Muslera. Güzel güzel Muslera. Bayağı bir uğraşıyor kalesinde. Beşinci golü yemek için.
Substitution for Galatasaray, number nine, Mauro Icardi. Coming on to replace him is number ninety-five, Carlos Vinicius.
Ay, Icardi'yi değiştirdi. Icardi'yi boşa değiştirdin kardeşim. Icardi oynamadı ki daha. Önemli olan defansını değiştirmen lazım.
Six added minutes has been indicated.
doksan altı arttı. Kim bu? Messi. Messi. Ah be. Sen at bakayım. Maalesef. Son uzatmalara kaldığımız için belki bir mutlu gol olur diye direkt vuruyorum ama Muslera izin vermiyor ve maç bitti. Güzel maç oldu. Samsunspor dört, Galatasaray bir ve böylelikle maçımız bitmiş oldu. Güzel maç oldu ama şöyle ileri diyelim ve çıkalım bakalım. Oyuncularımızın seviyesi arttı güzel bir şekilde. Güzel mücadele geçildi. Trabzon dört tane atmış Antalyaspor'a. Biz de Galatasaray'a dört tane attık. Güzel. Şu an hiçbir takım bizi yakala, yakalayamaz. seksen dokuza çıkmış puanımız. Şimdi ileri diyelim ve bir sonraki maç Beşiktaş Samsunspor maçı. Maçı kaçırmayın arkadaşlar. Abone olun, like atın. Takipte kalın. Yarın saatini veremem ama yine yarın garanti atarım ve izlemiş olursunuz. Şimdilik benden bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.